El Mucib, dualara cevap veren demektir. Cenab-ı Hak mucibtir. Her sesi işitir ve her duaya icabet eder. Hatta gönüllerden geçenleri dahi bilir ve o arzulara da Mucib ismiyle cevap verir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. Rabbiniz şöyle dedi: Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Evet, tüm mahlukatın yapmış olduğu dualara cevap veren, icabet eden isim El Mucib ismidir. Fıtraten aciz, zayıf ve fakir olarak yaratılan insan bu ismin tecellisine her vakit muhtaçtır. İnsanın yapmış olduğu duaları iki kısımda inceleyebiliriz. Bir, dil ile yapılan dua. İki, hal ile yapılan dua. Dil ile yapılan duada kul Rabbi ile konuşur, ihtiyacını ondan ister, ona yalvarır, sesini ona duyurur. Bu dua bizlerin bildiği ve yaptığı duadır. İkinci dua olan hal ile yapılan dua ise kişinin haliyle Allah'tan bir şey istemesidir. Mesela bir çiftçinin tarlayı ekmesi hal diliyle yaptığı bir duadır. Çiftçi bu hali duasıyla hazine-i rahmet kapısını çalarak Allah'tan ekinlerini bitirmesini ister. Yine bir öğrencinin ders çalışması lisan-ı halle yaptığı bir duadır. Öğrenci ders çalışmasının lisan-ı haliyle Allah'tan başarı ister. Bir hastanın doktora gitmesi hal diliyle yapılan bir duadır. Hasta, doktorun kapısını çaldığında halinin lisanıyla dua etmiş ve Allah'tan şifa istemiş olur. Demek bir hasta elini açıp "Ya Rabbi bana şifa ver" dese lisan-ı kaliyle dua etmiş olur. Doktora gidip kapısını çaldığında da lisan-ı haliyle dua etmiş olur.
Sözün özü, lisan-ı halle dua etmek, sebeplere yapışmak demektir. Kim hangi işinde hangi sebebe yapışıyorsa, neticeyi lisan-ı haliyle Allah'tan istiyor demektir. Bir kısım insanlar sebeplere yapışırken lisan-ı haliyle dua ettiğini bilir, bir kısmı ise bilmez. Lakin bilse de bilmese de Allah aynı muameleyi yapar. Lisan-ı halle yapılan dualara daha hızlı ve çabuk icabet edilir. Bu sebeple bizler dilimizle yaptığımız dualara lisan-ı hali de eklemeliyiz. Yani olmasını istediğimiz şeylerin sebebine yapışmalıyız. Sadece insan değil, bütün mevcudat aslında bir dua içinde olup her vakit mucib olan Allah'a duasını arz etmektedir. Ya lisan-ı istidad ile, ya lisan-ı ihtiyac ile, ya da lisan-ı ızdırar ile. Şimdi bunların ne olduğunu izah edelim. Lisan-ı istidat, kabiliyet lisanı ile yapılan duadır. Bir çekirdeğin ağaç olma kabiliyeti vardır. Bir tohumun çiçek olma kabiliyeti vardır. Bir yumurtanın kuş olma kabiliyeti vardır. Bir damla suyun insan olma kabiliyeti vardır. İşte bütün çekirdekler, tohumlar, yumurtalar ve nutfeler kabiliyet lisanıyla dua ederler ve derler ki, Ya Rab, bizi ağaç yap, bizi çiçek yap, bizi kuş yap, kelebek yap, insan yap. Yap ki isimlerine ayna olmakla şereflenelim. Cenab-ı Hak, hikmeti dairesinde bu duaları kabul eder. İşte bütün bahar mevsimi ve içindeki bütün mahlukat, lisan-ı istidad ile yapılan dualara icabetin bir neticesidir. İkinci dua olan lisan-ı ihtiyaç, ihtiyaç lisanı ile yapılan duadır. Mesela bir ağaç, ihtiyacının lisanı haliyle Allah'tan su ister. Ona bulut orduları gönderilir. Demek, yağmurların yağdırılması hep mahlukatın ihtiyaç lisanıyla yaptıkları dualara icabettir.
Yine bir insan göz ister, kulak ister, dil ister, ister de ister. İşte bütün bu isteklerin verilmesi ve ihtiyaçların karşılanması, lisan-ı ihtiyac ile yapılan dualara Allah'ın Mucib ismiyle tecelli etmesidir. Üçüncü dua olan lisan-ı ızdırar, zorda kalmanın lisanı ile yapılan duadır. Mesela suyun olmadığı geniş düzlüklerde suya mustar kalmış birçok sürünün sevk-i ilahi ile su kaynaklarına sevk edilmesi elbette o hayvanların lisan-ı ızdırar ile yaptıkları duaya Mucib isminin icabet etmesidir. Doktorların iyileşmesinden ümit kestiği bir hastanın sebeplerin çok üstünde harikulade bir tarzda şifaya mazhar olması gibi. Bir depremde göçük altında haftalarca kalan bir bebeğin harika bir tarzda kurtulması. Fırtınaya yakalanan ve batması kesin olan bir geminin fırtınadan kurtulup selamet bulması, lisan-ı ızdırar ile yapılan duaya icabetin bir neticesidir. Demek şu alemde bizi şaşırtan ve ya bu nasıl oluyor dedirten birçok olay, lisan-ı istidatla, lisan-ı ihtiyaçla ve lisan-ı ızdırarla yapılan dualara icabetin bir neticesidir ve Allah'ın Mucib isminin bir tecellisidir. Bu ism-i şerife karşı insanın vazifesi ise şunlardır. İnsan bilmelidir ki birisi var, onun hatırat-ı kalbini işitir, her şeye eli yetişir, her bir arzusunu yerine getirebilir, aczine merhamet eder, fakrına medet eder. Öyleyse kul dua ve niyaz ile halini ona arz etmelidir. Duasına icabet edildiğinde ulaştığı nimeti sebeplerden değil, sadece Allah'tan bilip ona şükretmelidir. Duası kabul edilmediğinde duama cevap verilmedi dememelidir. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek ve istediğini aynen vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Hikmeti vermemeyi iktiza ettiğinde rıza ile karşılamalı, hükmüne boyun eğmelidir.
Yine lisan-ı istidatla, lisan-ı ihtiyaçla ve lisan-ı ızdırarla yapılan dualara El Mucib isminin icabetini görmeli, Rabbini Ya Mucib, Ya Mucib diye zikretmelidir. Evet, dua kapısının açılması demek, rahmet kapısının açılması demektir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi bir kimseye dua kapısı açılırsa, ona rahmet kapıları açılmış olur. Çünkü o, vermek istemese, istemeyi vermezdi. Öyleyse, El Mucib ismine ulaştıracak olan dua, hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin sebebidir. Rabbimiz, acz ve fakrını anlayıp, Mucib isminin kapısını dua ile çalan kullarından eylesin. Amin.